Nızdan kaynaklı bir yangın çıktı. Yaklaşık 80 kilometreye varan hızla bir rüzgar sebebiyle çok hızlı yayıldı. Bu yangını çıkartanlar, daha doğrusu başlatanlar gözaltında şu anda. Yangına o an itibariyle 13 helikopter, 160 kara aracı, 822 personel sevk ettik. Ayvatlar, Yeniköy, Seferler ve Umurlar Mahallesi tahliye edilmişti tedbir amaçlı ve Nallıhan Göynük yolu trafiğe kapatılmıştı. An itibariyle hem arkadaşlarım müdahalesi hem nemin yüksek olması, sıcaklığın da düşmüş olması sebebiyle enerjisi düşürülmüş vaziyette. Tabii bununla uğraşırken İzmir Karşıyaka'da, Yamanlar'da bir yangın haberi aldık. Saat 21.10'da dün itibariyle aslında ilki o saatte ve tarihte idi. Biz dün gece sabaha kadar bununla ilgili müdahaleleri yapıp artık tamamladık derken bugün saat 10.14'te yangına, bu tamamladık dediğimiz yangına yakın bir yerde ikinci bir yangın çıktı. Buna da müdahale 10.18'de gerçekleşti. Her iki yangın da orman alanında başladı. Çıkış sebebi 3 kişinin piknik amaçlı yapmış oldukları, yakmış oldukları bir ateşten maalesef. Birbirine yakın devam eden bu yangınlara 5 uçak, 14 helikopter, 70 kara aracı ve 445 personel sevk ettik. Burada özellikle Yamanlar mevkiinde konut alanına yakın olması hasebiyle 17 ev yandı, 105 ev boşaltıldı, 44 iş yeri de tahliye edildi. Bir evinde hepiniz bunları verdiniz zaten. Çatısına isabet eden bir ateş parçası sebebiyle yangın çıktı ancak itfaiye tarafından söndürüldü. Tabii sizler de takip ediyorsunuz. Rüzgarın şiddetine göre zaman zaman baskılanıyor, zaman zaman da alevlenebiliyor. Arkadaşlarımız gerekli tedbirlerini aldılar. Arkamızda görmüş olduğunuz, tabii gece olması hasebiyle gündüz olsa belki bu kadar da fark edilmez. Bunlarla ilgili gerekli tedbirlerini aldılar. Şu an için yerleşim yerlerini tehdit edecek herhangi bir unsur yok burada. İkinci, üçüncü yangın, artık sayılarını da şaşırdık. İzmir Ödemiş'te Beydağı'nda iki çocuğun otluk alanda sigara içerken çıkarmış oldukları yangın maalesef. Bunlar da gözaltına alındı. 15.36'da meydana geldi. 15.42'de ilk müdahale oldu ama arkadaşlar hepiniz takip ediyorsunuz, yine inanılmaz bir rüzgar var ve kararsız bir rüzgar var. Tek tarafa doğru esmediği için en çok da bizi uğraştıran, zaman zaman müdahale eden arkadaşlarımızın Hayati tehlike atlatmasına sebep olan maalesef durumlar olabiliyor. Çok şükür şu ana kadar bütün bu yangınların tamamında herhangi bir can kaybı yok. Tabii ekosistemdeki canlıları artık bahsetmiyorum. Onlar için gerçekten son derece üzgünüm. Bu yangına da 3 uçak, 1 helikopter, 10 kara aracı, 63 personel sevk etmiştik. Bunun da enerjisi şu an için düşürülmüş vaziyette. Yine bir önceki günden kalan Manisa Gördes'teki yangın, bu da kırsal alanda başlamıştı ve ormana sirayet etmişti. Çıkış sebebiyle ilgili herhangi bir bilgimiz yok şu an için. Kolluk kuvvetleri araştırıyor. Buna da yine 2 helikopter, 2 uçak, 99 kara aracı ve 512 personel sevk etmiştik. Aslında dediğim gibi ilk başta enerjisini oldukça düşürmüştük ancak yeniden çıkan şiddetli rüzgar maalesef bunun büyümesine sebep oldu. Arkadaşlarımız da şu anda orayla ilgili ciddi bir müdahale ve mücadele yürütüyorlar. Aydın Didim, bunun da çıkış sebebini bilmiyoruz. 12.56'da çıktı, 13.05'te ilk müdahale oldu. Bu da yine kırsal alanda başladı ve ormana sirayet etti. Buraya da 3 uçak, 5 helikopter, 27 kara aracı ve 155 personel sevk etti. Kırsal alanda başlamıştı dediğim gibi, ormana sirayet etti. Ancak çok şükür ki bunda enerjisi düşürüldü. Artık bunu düşünmüyoruz bu yangını. En çok problemli olan şu anda bizim hakikaten bize endişeye sevk eden Aydın Bozdoğan'da bir yangın çıktı. 16.46'da Alhisar'da. İlk müdahale 16.55'te gerçekleştirildi. Bu da kırsal alanda çıktı ve ormana sirayet etti. 2 uçak, 3 helikopter, 30 kara aracı, 168 personel sevk ettik. Daha sonra arkadaşlarımız buraya çok yoğun bir şekilde müdahaleye başladılar ama hakikaten bayrak direklerini bile sağa sola savuracak nitelikte, hani şu anda rüzgar şiddetini aklımda tutamadım ama inanılmaz bir rüzgar vardı ve maalesef arkadaşlarımızı çok zorluyor. Şu anda belli bir savunma hattı oluşturdular. Burada tutmaya çalışıyorlar. Muğla Milas, Karabük, Safranbolu ve Ovacık, yani bunlar da yine belli level'ın üzerindeki yangınlardı. Bunların da şu an için enerjileri düşürülmüş vaziyette. İnşallah çok büyük bir aksilik olmazsa bunlarla ilgili de güzel haber vermek istiyoruz. Değerli arkadaşlar, yangın topyekün bir mücadele. Yani gerek yangına direkt müdahale eden orman teşkilatı, onlara destek veren diğer kurumlar, yerel yönetimler bir bütün halinde yapılan bir mücadele.
Burada herkesin farklı görüşü olabilir. Yani şu olsun istenir, bu olsun istenir ama bunun bir metodolojisi var. Yani bu şuradan şuraya gitmek gibi bir şey değil. Siz ekipmanlarınızı, ekiplerinizi onların can güvenliğini de sağlayacak şekilde yerleştirmelisiniz. Hava araçları 24 saat havada kalamaz. Bunların ikmal yapması gerekir. Yine belli bir rüzgar şiddetinin üzerinde olduğu zaman bu araçlar istese bile kalkamaz. Kalksalar bile su alamaz, istedikleri yere atamaz. Yani bütün bunların, bütün bu koşulların hep birlikte düşünülmesi gerekir. Dolayısıyla ben özellikle hani çok gelirken de sosyal medyadan olanları arkadaşlar söylüyorlar. Ben onların hepsine kulaklarımı kapadım. Önemli olan bizim için öncelikle hiç kimsenin canına bir şey gelmesin. Ondan sonra insanların malına bir şey gelmesin. Ve bu hep beraber yangını söndürelim. Yine söylüyorum, belki bugün 5. ya da 6. bilemiyorum. Yani işte Çanakkale'de yaptık, Bolu'da yaptık, burada konuşuyoruz. Sosyal medya hesaplarımızdan belirtiyoruz. Meteoroloji Genel Müdürlüğü bize belki de tarihte çok az görünür derecede yüksek şiddette rüzgar, çok çok düşük %5'ler 6'lar nem ve yüksek sıcaklıkları uyardı. Biz de konumlamalarımızı ona göre yaptık. Eğer dikkat ederseniz şu anda söylediğim bir hat üzerinde bu şartların oluşturmuş olduğu yangınlarla uğraşıyoruz. Hele ki çok basit bir şekilde aslında olmaması gereken bir şey yapıldığında işte hep beraber burada onu söndürmek için yüzlerce, binlerce insan, vatandaşların endişesi hep birlikte bunu halletmeye dönük, sorunu çözmeye dönük oluyor. Ben tekraren söylüyorum. Yarın, öbür gün ve önümüzdeki pazar gününe kadar, hatta Meteoroloji Genel Müdürlüğü bunu uzattı. Çok düşük nem, çok yüksek şiddette rüzgar ve yüksek sıcaklık, yüksek derecede sıcaklık var. Mümkünse, olabiliyorsa kapalı alanların dışında bir ateş yakılmasın. Evinizin dışında, iş yerinizin dışında bir ateş yakmayın. Bir çakmak bile yakmayın. Yani hakikaten bu başka nasıl ifade edilir bunu da bilmiyorum. Tabii bu arada hani dezenformasyon dediğimiz zaman dezenformasyonu yapanlar maalesef öne çıkıp sesleri daha çok çıkıyor. Hiçbir şekilde didişmeyeceğiz. Hiç kimseyle polemiğe girmiyoruz. Sadece işimize odaklandık. Burada arkadaşlarımız 7/24 bu yangını söndürmek için hayatlarını da hiçe sayarak yer yer mücadele edecekler. Biz de hemen onların yanı başındayız.
Ben tekraren bütün destek veren kurumlara, kuruluşlara, bize dua eden vatandaşlarımıza ve siz kıymetli basın mensuplarına çok çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar, iyi geceler diliyorum.
Sayın Bakanım, şu anda yangın sadece arkada gördüğümüz yerde mi yoksa nerelerde şu anda yangın?
Değil, değil. Tabii gelirken onu da yine inceleme fırsatı bulduk. Arka tarafta Sancaklı denilen bir köy var. Onun da öbür tarafına doğru kısmen gelmiş. İnce bir hat, daha doğrusu iki hat şeklinde uzuyor yangın. Şu anda bu görmüş olduğumuz bu tarafı, yani güney tarafı, sizin görmüş olduğunuz ateş herhangi bir yerleşim yerini tehdit edici değil. Öbür tarafta görmediğiniz alandakiler için de şu anda arkadaşlarım biraz önce oradan geldiler. Onlar da herhangi bir sorun olmadığını söylediler.
Efendim, ne kadarlık bir alan belli mi?
İnşallah olmayacak.
En azından.
Şimdi onu yani çok kabaca söylemeyeyim. Her şey bittikten sonra zaten yayınlıyoruz. Önemli olan burada hani yangının ne kadarlık bir alanda olduğu değil. Önce söndürelim, ondan sonra zaten açıklıyoruz. Çünkü etkilenen.
Gece görüşlü helikopterlerin bu çalışmamasının bir nedeni var mı acaba?
Şimdi şöyle, biz bu bahsetmiş olduğum hususlardan dolayı bütün hava araçlarımızı çıkan yangınların tamamında kullanıyoruz. Bunlar da 3 gece görüşlü helikopterimiz çalıştı. Ancak onların da bir uçuş süresi var. Pilotların dinlenmesi var. İşte ikmal yapacaklar, iniyorlar, kalkıyorlar. Şu an için sabaha kadar gece görüşlü herhangi bir şey çalışmayacak. Zaten ihtiyaç da yok. Dediğim gibi şu anda arkada görmüş olduğunuz yerde arkadaşlar hattı oluşturmuş vaziyette. Şunu söyleyeyim. Tabii bunu birkaç kez ifade ettik. Hava araçları yangını söndürmez. Sadece şiddetini azaltır. Yerdeki arkadaşlar, siz onları buradan belki ışıklarından görüyorsunuz. O arkadaşlar söndürür. Onlar yeri geldiğinde 1 kilometre hortum çekerler. O alevlerin arasında onu söndürürler. Bir tepe yangını denilen bir şey var. Ağaçların üst kısmının yanması. İşte onları hava araçları su attıklarında aşağı indirir ama en önemlisi de bu kara ekipleri yangını söndürür. Her yerde böyledir. Elbette ki önemsiz demiyorum ama birisi birisinin alternatifi değildir, tamamlayıcısıdır. Onu söylemek istiyorum.
Soruşturmalarla alakalı vatandaşlar oldukça merak ediyorlar. Sabotaj iddiaları var. Bolu ile ilgili detay verdiniz ama daha detaylı bilgi var mı? Onu merak ediyoruz. Bir de piknikten dolayı çıktığını söylediniz İzmir için.
Evet.
Onunla alakalı bir gözaltı veyahut da bir iltisak söz konusu mu? Ne durumda?
Sondan başlayayım. Burada bu 3 kişi tespit edildi. Onları yakalama çalışmaları devam ediyor.
Bolu ile alakalı dediğim gibi çok sarp, yani bir insanın ayakta bile duramayacağı derinlikte vadilerden oluşan bir bölüm olduğu için orada da yine böyle iki hat arasında gidiyor. Yaklaşık 30 kilometre karelik bir alanda devam ediyor. Yani bugün gerçekten bizi çok zorladı orası. Çünkü neticede insanlar yani aynı burada olduğu gibi orada da endişelilerdi. Onların hem tahliye işlemleri hem de yangınla alakalı hususları belli bir saate kadar orada yürüttüm zaten. Sonra buraya geldim. Bir sorunuz daha vardı, alamadım onu. Soru.
Terörle iltisakları.
Ha, sabotajla alakalı.
Evet.
Arkadaşlar, bu tür şeylerde herkes bir şekilde hani kendi hanesine yazacağını düşündüğü şeyleri söyler. Bununla ilgili şu anda herhangi bir tespit yok. Dolayısıyla bunu yok olarak kabul edin. Eğer herhangi bir tespit olursa zaten valiliğimiz vasıtasıyla bunlar açıklanır.
Tam gözaltı sayısı nedir efendim?
Şimdi İzmir'de 3 kişi Yamanlar'da aranıyor, özür dilerim. 2 kişi Ödemiş'te, onlar gözaltına alınmış vaziyette.
Teşekkürler.
Bolu'da da yanılmıyorsam 4 kişiydi. Onlar da gözaltına alınmış vaziyette.
Çiğli'de tarafındaki yangın, spot atlama vardı. O yangın da çok büyümüştü. O ne durumda?
Çiğli burayla birleşti. Evet.
Yani İzmir'de iki noktada devam ediyor diyebiliyor muyuz?
İzmir'de şu anda Ödemiş'i ve burayı söyleyebilirim. Bir de Karşıyaka dediğimiz burası işte yani, evet, evet.
Karşıyaka yangını iki noktada. İki noktada değil mi?
Bir de Tire'de var ama dediğim gibi bugün o kadar çok hakikaten inanılmaz bir gündü. Yani eşine az rastlanır nitelikte bir gündü. Belli büyüklüğün üzerindekileri, altındakileri söylemedim. Tire'de de var çok küçük ama arkadaşlarımız onları halledecekler. Değerli arkadaşlar, biz ülke olarak gerçekten çok iyi bir ekipman gücüne sahibiz. Çok nitelikli yetişmiş arkadaşlarımız var. Bu arada bir şey de söyleyeyim siz sormadan. Yunanistan'daki uçakların ve helikopterin geri çağrılıp çağrılmadığına dair onda da bir polemik yapılmış. Bu sabah itibariyle geldiler onlar zaten. Yani bize ihtiyacımız olduğu anda çektik.
Efendim bir de öğle saatlerinde yapılan açıklamada ilk salı günü çıkan yangından dolayı onun soğutmalarından sonra tekrar aynı bölgede yangının meydana geldiği ifade edilmişti. Şimdi siz piknik dediniz. İki farklı çıkış noktası mı var bu noktada?
Yo yo hayır. Şimdi ilk yangının çıkışı o piknik dediğim yani o sebepten çıkan. Ancak biz onunla bütün gece mücadele ettik ve artık Çanakkale'de yaptığım açıklamada da takip ettiniz mutlaka. Biz buradan iyi haber vermeyi düşünüyorduk. Ancak İnanılmaz bir rüzgar, yani hani 45-50 knot'un üzerinde, yanılmıyorsam 80-85 kilometrelik bir şiddete tekabül ediyor. Bu birdenbire aslında sönmüş olan yerleri, uyuyan bazı şeyleri de biz soğutmaya imkan bulamadan yeniden alevlendirdi. Daha sonra Çiğli tarafından başlayan ve bu yangınla birleşenle birlikte olunca tabii enerjisi artmış oldu. Ama dediğim gibi endişe edecek herhangi bir şey yok. Arkadaşlarımız gerekli tedbirlerini almış durumdalar. Herhangi bir yerleşim yerini tehdit etmiyor. Çok şükür ki herhangi bir can kaybımız yok. Bütün yangınlarda sevindirici olan tarafı bu. İnşallah bu günler geçsin diyelim. Tekrar sizin vasıtanızla bütün vatandaşlarımıza bu bir hafta özellikle ama 15 Eylül'e kadar lütfen ama lütfen yangına sebep olabilecek herhangi bir şey yapmamaları konusunda buradan ikaz ediyorum, ısrar ediyorum, istirham ediyorum. Başka da nasıl söylenir bilmiyorum yani.
Sayın Bakanım, geceyi burada mı geçireceksiniz? Takibiniz ne olacak bundan sonra?
Şimdi belli bir saate kadar burada ama muhtemelen Aydın'a da geçebilirim. Çünkü orada da hakikaten dediğim gibi bizi şu anda endişelendiren bir durum var. Tabii hem Muğla Valimiz hem de Aydın Valimiz oradalar. Orman Genel Müdürümüz, diğer ilgili kurumlar da orada. Yani onların da en azından oradaki çalışmaların nasıl gittiğinde yerinde nezaret etmek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür